Hayatın karanlık köşelerinde gizli kalan bir şey var. Bir oyun. Kimisi bir efsane, kimisi gerçek. Ama her biri birer korku.
Bir hesap karanlık bir sır saklar. Bir isim hayatınızı değiştirebilir. Roblox'ta kaybolan hesaplar, silinmeyen izler. Eğer cesaretin varsa bu hikayeleri dinlemeye devam et.
Ayakkabıları görüyorsunuz.
Birazcık rahatlayalım dedim Bozok Aşireti. Bugün sizlerle beraber kıyafetlerimden de anlayacağınız üzere dedektif oluyoruz.
Mesleğin ne?
Babayım.
Roblox'un en üzücü olayı sadkid246. Bir oyuncu Brookhaven'da RP yaparken sadkid246 adlı bir oyuncunun mikrofonunun açık kaldığını gördü. Bunu komik buldu ve onu videoya aldı. O sırada içeri annesi olduğu düşünülen bir kadın girdi ve onu kemerle ölesiye dövdü. Sadkid'ten bir daha haber alınamadı.
Sizin için olayları derledim. Sadkid her zamanki gibi Roblox oynuyor. Ama bu sefer odaya annesi sinirli bir şekilde giriyor. Kaçınılmaz son. Ben olsam ben de ağlardım o kadar vurmaya. Ama bu olayların devamı var. İşin içine babası da dahil oluyor ve işler bayağı karışıyor. Bu olayı çözebilecek tek kişi Dedektif Bozok'tu. Elinde kahvesi, sıkı kemeri ve vazgeçilmez yakışıklılığıyla. He? Alttan çirkin çıkabilirim. Arkadaşlar bu arada bu kıyafetlere para verdim. Yakışmış mı yorumlara yazın. Buna bile Robux verdim yani. Dedektif takımı, şapka ve bir tane de rozet. Bu seriye devam ederiz diye umuyorum. Zaten oyunda çözülebilecek çok fazla vaka var. Hem bir sonraki vakayı yazın yorumlara hem de kıyafetler nasıl, cix mi yoksa kötü mü? Aynı zamanda 3'ten geriye sayıyorum. Herkes alt taraftan videoyu beğenirse çok ama çok sevinirim Bozok Aşireti. 3, 2, 1, bam! Teşekkür ederim. Videoyu beğenen herkesin ellerinden nak nak. Beğenmeyenleri de annesi kırbaçlasın. Kamera beni çek. Şimdi bakalım Sadkid gerçek mi yoksa yalan mı? İlk başta bu çocuğun hesabını bir aratalım arkadaşlar. Sadkid 246. Burada bir tane kız çıkıyor fakat bu değil. Kesinlikle bu hesap olamaz. Çünkü Sadkid erkek ve ben profesyonel eline kahvesi olan bir müfettişim. Asla kadınla erkeğin arasındaki farkı fark etmemezlik yapmam. Fakat 67 bin kişi fark etmemiş. Bu kadar takipçi gelecekse anneme söyleyeyim beni 2-3 kere dövsün. İşin kötü tarafı dayağı yiyen başkası, takipçi yalan bu. Uzun araştırmalar sonucunda bu oyunu buldum. Ve toplamda 2 milyon kişi oynamış. Ve açıklamada huzur içinde uyu Sadkid yazıyor. Çocuk ölmüş mü?
Ölmediyse de öldürmüşler çünkü.
Hadi giriş yapalım. Evet, şu anda oyunun içerisindeyiz. Sürekli yeni oyuncular giriyor. O yüzden acaba private server yapabiliyor muyum ona bakacağım. 10 Robux istiyor ama neyse.
Baba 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 baba.
Baba nasıl küfür sayılabilir? Tamam, böyle daha iyi. Oyun içerisindeyiz arkadaşlar. Etraf sessiz, kimse yok. Bir sürü ağaç var ve kuşlar cıvıldıyor. Ağaçların yanına mumlar koymuşlar. Sanki birini anmak istiyorlarmış gibi. Işık Takip edeceğim. Arkadaşlar burada bir tane bataklık var ve içerisinde söylemek bile istemiyorum. Acaba bu mesaj mı? Sadkid boğularak mı öldü? Neyse devam edelim. Sağ taraftan bir müzik geliyor. Aa, ağlama sesleri var. Burada bir sürü bakon toplanmış ve ağlıyorlar arkadaşlar. Dostum sakin olun. Acaba neredeyiz? Bu kadar bakon niye ağlıyor? Siz neye bakıyorsunuz? İnanmıyorum. Sadkid'in tabutu. Dostum sakin ol. Sakin olun, bakonlar geçecek. O çocuk sadece Roblox oynamak istemişti biliyorum ki merak etmemişti ama belki ölmemiştir. Durun sakin olun. Bu olayı çözebilecek tek kişi var. Dedektif Bozok. Dostum lütfen ağlama. Huzur içinde uyu Sadkid. Burada bir ışınlanma var arkadaşlar. Sadkid'in yüzüne bakmak istemiyorum çünkü korkunç gözüküyor. Bunu sizlere göstereceğim. Ama gösterebilmek için tabutun üzerine çıkmam lazım. Buraya bir sürü gül koymuşlar ve Sadkid'in yüzü bu şekilde arkadaşlar. Baya kötü duruyor biliyorum. Ve tabutun yanına geldiğimizde ışınlanma ibresi çıkıyor. Nereye götürecek bakalım bizi? Olayların başladığı yere geldik. Arkadaşlar galiba şu anda Sadkid'in zihninin içerisindeyiz. Onun yaşadığı şeyleri görüyoruz. Annesi dövdükten sonra akşam eve babası geliyor ve o da vurmaya başlıyor. Ve ikisi Sadkid'e resmen işkence etmişler. Buraya daha fazla bakmak istemiyorum çünkü çok hüzünlü. Annesi sürekli gülüyor ve suratında bir nefret var. Gözlerinden anlaşılıyor. Fark ettiyseniz babasının üzerinde iş kıyafeti var. Bu demek oluyor ki annesi dövdükten sonra babası eve gelir gelmez Sadkid'i şikayet etmiş. Ve babası direkt dövmeye başlamış.
Yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa.
Dostum daha fazla dayanamayacağım. İşte burası Sadkid'in oyun oynadığı bilgisayar. Ama bu odadan çıkmak istiyorum çünkü bu sesler beni rahatsız etmeye başladı dostum. Arkadaşlar şimdi odadan çıktım ve burada Sadkid var. Yüzü yara içerisinde. Sürekli ağlıyor. Sürekli. Sanırım bizle konuşmak istiyor. Onları gördün mü? Lütfen beni görmelerine izin verme. Dostum seni asla satmayacağım. Buradan cevap verebiliyoruz arkadaşlar ona. Sen kimsin diye soralım öncelikle. Benim adım Sadkid. Yanlış bir şey yapmıyorum ve her zaman inciniyorum. Yüzündeki o lekeler de ne? Onlar yara izleri. Neredeyse her gün dövülüyorum. Merhamet göstermiyorlar. Bu yüzden bu durumdayım ve ağlamayı kesemiyorum. Aa, ne diyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar bir de ne oluyor diye soralım bakalım bizlere ne diyecek. Beni her gün dövüyorlar. Artık dayanamıyorum diyor. Peki neden kaçmıyorsun diye sorduk. Gitmeme izin vermiyorlar. Ben korkuyorum diyor. Kurban olayım sana ben ya. Uf, inşallah bunlar yalandır. Yalan büyük ihtimalle de. Buradan gitmek istiyorum. Arkadaşlar burada kaos olmuş resmen. Büyük bir kavga çıkmış gibi. Bakın camlar bile kırılmış. Buradan dışarıya çıkamıyoruz. Koltuğu devirmişler, gardırobı devirmişler, kitaplığı yıkmışlar. Sadece sağlam duran tek şey bilgisayar. Çocuk hüngür hüngür ağlıyor. Ne diyor? Hey, sen benim arkadaşım mısın, iyi miyiz diye soruyor. Ona Robux verebiliyorum galiba. Dostum benden sana hediye, lütfen artık ağlama. Baya garip ya, ben ağlama sesi duymak istemiyorum arkadaşlar. Baya kötü oldum ben. Buraya nereye gidiyormuş bakalım be. Ambulans sesi var burada. Oğlum hayır ya. Hayır hayır abi. Yapmayın yapmayın ya. Gerizekalı adam, ne yaptın çocuğa sen? Salak adam, aptal adam, olay küçücük bir çocuktu. Ona hemen hastaneye yetişmeniz lazım. Ses git. Arkadaşlar bakalım ne diyormuş. Çok fazla ses var şu anda ama sana derslerine çalışmanı söylemiştim diyor. Neden onu bunu yaptın?
O ev ödevini bitirmedi. Ödevini yapmadı diye bir insan bu hale getirilir mi? Buradan gitmek istiyorum. Buradan da gitmek istiyorum. Dostum şimdi neden ağladığınızı anladım. Ah, sıkmayın canınızı, sıkmayın. O şu an huzurlu. Üzülmeyin bak onlar. Bence Setkit yaşıyor. Sizin için gerçeği bulacağım. Evet, yağmurlu bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Setkit'in diğer oyunundayım. Ve kamera bizi bir yere götürüyor. Setkit burada ranzanın başında, annesi yanında ve babası da burada. Setkit bayağı üzgün gözüküyor. Yanına gitmek istiyorum. Ne yazık ki buradan yukarıya çıkılmıyor arkadaşlar. Setkit'in yanına gitmeme izin vermiyor oyun. Hatta bana inanmıyorsanız bakın, bu çocuk da çıkamayacak. Bu kız da çıkamayacak. Hiç kimse yukarıya çıkamayacak. Setkit tek başına kalıyor. Hiçbirimiz ona yardım edemeyeceğiz. Çıkalım buradan. Üzülme civciv adam. Her şey geçecek. Arkadaşlar daha demin farkındaysanız Setkit'in babası ödevi yapmadığı için dövdüğünü söylüyordu. Ama bir diğer hikayede de Setkit McDonald's'ta çalışıyordu ve Robux almak istiyordu. Fakat bu hikayenin olması imkansız. Çünkü Setkit daha küçük bir çocuk, sesinden anlaşılıyordu. Setkit'in evi uzak kal demiş ama ben içeriye gireceğim çünkü ben dedektif Bozok'um. Annesi elinde içeceğiyle beraber televizyon izliyor. Fakat unuttuğu bir şey var, o da Setkit. Arka tarafta üzgün bir şekilde tek başına yapayalnız. Dostum aynı bana benziyorsun. Ve burada da bilgisayarı arkadaşlar. Bilgisayarı kapatmış annesi çünkü oynamasını yasaklamış. Çocuğu kemerle dövüp köşesine yolladıktan sonra burada Zahide Topal'la sabaha günaydın izliyor. Civciv adam içeriye girebilirsin. Ben çıkıyorum. Burada da Setkit'in arabası var arkadaşlar. Fakat buna binip sürmek ne kadar doğru bilmiyorum. O yüzden yapmayacağım. Burada polis karakolu var görmüş olduğunuz gibi. Bu arabanın üzerine çıkıp belki, evet, gördüğünüz gibi bir bakon var ve elinde bıçak var. Ne anlatmaya çalışıyor tam olarak bilmiyorum ama buradan içeriye girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz arkadaşlar. Aşağıya indik ve aşağıda polis karakolunun içerisi... Ne? Lan ne oldu? Bir yere ışınlandık. Dostum burası da neresi? Koşamıyorum bile. Yavaş yavaş yürüyebiliyorum arkadaşlar sadece. Ve buraya polis karakolunun içindeyken ışınlandık bir anda. Yerler çek. Şurada bir ağaç düşmüş ama orayla bizim bir işimiz yok bence. Bizim düz bir şekilde buradaki kulübe ilerlememiz gerekiyor. Oyunda koşma yok ve ayaklarımız çok tatlı. Acaba şu anda biz Setkit'i mi canlandırıyoruz? Bilmiyorum. Burada bir tane kulübe var arkadaşlar. Fakat kapısı kilitli. Yan tarafında açıklık var. Birazcık şöyle bakabiliyor muyuz? Kapı kilitli. Anahtar mı bulmamız lazım acaba? İçeride ne var görebilsem? İçeriği göremiyorum hiçbir şekilde. Bakın orada da bir tane kilit var. Buranın bir sırrı var mı bilmiyorum. Belki yerde bir yerde anahtar vardır. Belki de hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Fakat koşma olmadığı için yani bu alanda o anahtarı bulmak zaten imkansız bir şey. Arkadaşlar bu bir ağaç değilmiş. Galiba bu bir yol. Evet. O kulübeden içeriye giremedik. O yüzden buradan devam edeceğim. Ben bunu ağaç zannetmiştim fakat bu bir yolmuş. Bizi nereye götürüyor acaba? Sonsuzluğa, hiçbir yere götürmüyor bu. Buralar bomboş arkadaşlar. Fakat belki orada bir şey var, görüyor musunuz? Bir tane alan gibi bir şey var da oraya gidemeyiz. Belki anahtarı buraya koymuşlardır diye düşündüm de hayır, anahtar burada da yok. Ki burada olsa mantıklı olur yani, oradan çıkıyorsun, buradan anahtarı al dön falan. Hayır arkadaşlar, anahtar hiçbir yerde yok. Ve buradan da Aa çıktım. Burada da bir şeyler var, eşyalar var fakat çok uzakta. Oraya girilmiyor arkadaşlar. Buraya geçemiyorum, buradaki alanı.
Buraya bile zar zor geldim. Şu anda tek bir amacım var. Belki o evin üst tarafında bir tane açıklık gibi bir şey vardır ve oradan girebilirim diye devam ediyorum. Büyük ihtimal yoktur ama yine de devam ediyorum arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi hiçbir şekilde açıklık yok. Anahtar da yok. Sadece son bir kez şu evin çevresine bakalım. Belki burada bir yerde anahtar vardır. Hayır, anahtara dair hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada bir sürü mezarlık var. Galiba bu Setkit'in mezarı. Aynı zamanda burada da ruhu var. Galiba Setkit gerçekten ölmüş. Evet arkadaşlar, böylelikle bir vakanın sonuna geldik. İsterseniz hızlıca bir konuşalım. Birincisi, Setkit hesabını tamamen silmiş ve ortadan kaybolmuş. Oluşturan hesap hiçbir şekilde Setkit'e ait değil ama iyi prim kasmış arkadaşlar. 67.000 takipçi yani boru değil, çok iyi. Yani o kadar takipçi geleceğini bilsem günde 3 kere dövdürtürürüm kendim anneme. İkincisi, aslında bu kadar büyütülecek bir muhabbet değil fakat ortada sembolik bir şey oluşmuş. Yani sonuçta hangimizin ailesi dövmedi ki? Hepimiz dayak yedik. Hiçbirimiz bu kadar abartılmadık. Sessizce köşelerimize çekildik dostum. Sen de ben de. Bizim adımıza oyunlar yapılmadı. Bize takipçi de gelmedi. Sadece kuru kuru dayak yedik. Üçüncüsü, son tarafta böyle babasının gelmesi falan filan tamamıyla bence yalan. Çünkü videoda belirli bir kısım gözüküyor. Sen nereden biliyorsun babası geldi, dövdü, ödevini yapmamış falan. Bu arada evet, ödevini yapmadığı için dövüyor olabilir. Çünkü başka bir sebep zannetmiyorum. Annesi o yüzden vurmuş olabilir. Yorumlara yazın arkadaşlar tahminlerinizi. Sizce Setkit neden dayak yemiş olabilir? Ama onun dışındaki diğer olaylar abartıydı, saçmaydı. Kısacası Setkit şu anda yaşıyor ve aramızda bence. Ya da farklı oyunlar oynuyor artık. İlerleyen zamanlarda belki ortaya çıkar, bilemiyoruz. Ama yaşadığına kesinlikle eminiz. Böylelikle bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada lütfen alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu kıyafetlere çok Robux harcadım ve hani serinin devamını çekmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. Bu video sizlerden artı 5000 like bekliyorum bozok işareti. Aynı zamanda çekmemi istediğiniz vakaları da yoruma yazabilirsiniz. Bu kıyafetleri çok sevdim yani, bayağı bir alıştım. Elimde kahveyle böyle her gün gezebilirim. O yüzden ne olur alt taraftan videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dedektif Bozok'tan bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.